Evet, bugün oldukça diplomasi adına sıcak bir gündem var. Ee, özellikle Türkiye'deki e, görüşmeler, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın elli birinci Dışişleri Bakanlığı bazındaki o zirvesi oldukça önemli. Başkan Erdoğan'ın konuşmasını ekranlarınıza geçtiğimiz saatlerde getirdik ve Arakçi ile olan görüşmesi gerçekleşiyor bir taraftan başladı. Onun da bilgisini paylaşalım. Şimdi bir diplomasi kanadını konuşmak lazım aslında. Ee, bazı açıklamalar var. Son dakika olarak da paylaşıldı. Ayhan Hocam, dilerseniz o açıklamalarla başlayalım. Üst düzey İranlı diplomat şöyle bir açıklama yapmış. Avrupalıların Cenevre'de yaptığı görüşmeler ve öneriler gerçekçi değildi demiş. Dünyanın gözü kulağı günlerdir Orta Doğu'da. İran, İsrail'in saldırılarına yanıt vermeyi sürdürürken İsrail'dense kaçış başladı. İran saldırılarından kaçmak isteyen binlerce İsrailli Kıbrıs Rum kesimine sığındı. Ancak İsrailliler burada da protestolarla karşılandı. Dergisinin bir kapağı var on dokuz Haziran'da Hamaney kapağı tepkileri de beraberinde getirdi. Çünkü derginin geçmiş yıllarda özellikle devrik liderler için de benzer kapaklar kullandığı görüldü. Mesela şöyle baktığımızda beş Eylül iki bin on birde Kaddafi'den sonra şeklinde bir başlık atılmıştı. Ve özellikle Kaddafi devrildikten bir ay sonra bu kapak gerçekleşmişti. Şimdi on Mart iki bin üçe baktığımızda da Saddam'dan sonra hayat diye bir başlık attı Time dergisi ve bu da Saddam devrilmeden bir ay önce yapılmıştı sevgili izleyenler. Önemli. Şimdi de krize sebep olan, e, yeniden gündem olan kapakta ekranlarınıza geliyor. on dokuz Haziran'da Yeni Orta Doğu başlığıyla bir dergi kapağı çıktı. Yine Time dergisinde. Bu da beraberinde haliyle e, geçmiş zamanlarda devrik liderlerle ilgili Time'ın kapaklarıyla birlikte acaba e, yeniden Hamaney'e bir suikast iddiası mı gündemde sorularını akıllara getirdi.